Clover Slot kanalından selamlar millet. Bugün pragmatik oyunlar arasında yer alan, son zamanlarda herkes tarafından sevilen Sugar Rush oyunuyla beraberiz. on K kasamız var. Gördüğünüz üzere iki bin dört yüz T L satın alımla başladım Sugar Rush'a. Umuyorum ki eğlenceli bir içerik, kazançlı bir oyun olur bizim için. Sizin için de tabii güzel bir etkinliğimiz var yine. Bu videonun yorumları arasından beş kişiye güzel bir bonus aktarılacak. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sürpriz ödüller için de yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sugar Rush bildiğiniz gibi son zamanlarda popüler oyunlardan bir tanesi. Aslında Pragmatic'in son çıkan oyunlarından bir tanesi diyebiliriz. Ben çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Bakalım güzel bir kazanç elde edebilecek miyiz bugün Sugar Rush'tan? Son derece renkli bir oyun. Keyifli olmaması için hiçbir sebep yok. Bazen para vermediği zaman tabii ki keyifsiz olabiliyor. Bugün biz onu da aşacağız diye düşünüyorum. Ama ilk turumuz hiç iyi başlamadı. Onu söyleyeyim. İlk iki bin dört yüzlük satın alımımız çok da böyle çok mükemmel şeyler ödeyecekmiş gibi göstermiyor açıkçası. Okey, üç yüz bir lirayla kapattık burayı. Kötü oldu. Kötü başlangıç diyebiliriz buna. Kötü başlangıç. Dediğim gibi mutlaka yorum bırakın arkadaşlar. Destek yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda bu yorumlar sayesinde siz etkinliğimize de katılmış olacaksınız. Telegram adresimiz ve Discord adresimiz sabitlenmiş yorumlarda ve açıklamalar kısmında var. Sizi de oralara bekleriz. Discord'umuzda on beş bin T L çekiliş olduğunu da hatırlatalım. on beş bin T L ödüllü çekilişimizi detaylarını Telegram'dan öğrenebiliyorsunuz. Bir iki bin dört yüz daha aldık bakalım Sugar Rush için. Denemeye değer. Daha kasamızda var birazcık daha bakiyemiz. Hemen her şey bit diye gelmiyor tabii canım bu. Ama hadi bu da öyle geçmesin lütfen. Bir şeyler göster en azından. Kırmızılar gelecek, kırmızı ayıcıklar. Başka bir şey var mı burada göremiyorum şu an. Güzel, yukarıda morları da yaptı. Ama bunlar kurtarmıyor bir oyun. Fazlası lazım. Çok kötü. Çok kötü. Bir tane üç bine çıkacağız artık. Bakiyemiz de son derece azaldı ama belki de Betty sevmedi diye iki bin dört yüzden bir kurtulalım artık. İki spinin toplamında yirmi x'i göremedik yani. En azından burada bir tık daha iyi bir başlangıç yaptı. Okey. Güzel devam ediyoruz. Bir şeyler daha olabilir gibi duruyor. Olmadı. Neyse ki dediğim gibi bunun başlangıcı iyi oldu. Fena değil. Turuncu ayıcıklar geldi yukarı. Başka bir şey? Ha. Okey. Bir uzatma şansımız var burada. İlk sıraya düşer misin?
Hadi ama. Kırmızı ayıcıklar gelecek yine. Orayı birazcık renkler, renklendirdik gibi. Turuncu düşüyor mu alta? Güzel. Hem alta hem üstte turuncuları aldık. Okey. Dediğim gibi bunda biraz renk var ama beş spinimiz kaldı. Keşke uzatma alabilsek burada, mükemmel olur. Mor ayıcıklar aşağıya geldi. Güzel. Okey. Burası kurtardı. Şimdiden kurtardı. Geriye dört spinimiz kaldı. Bunu da kar edeceğiz. beş spinimiz varmış. Okey. Hadi bir oyun. iki spin hiçbir şey vermedim. Burada açılman lazım artık. Yani bir şeyler gösteriyor ama tam olarak istediğimiz noktada değiliz. Oradaki yüz yirmi sekizimiz de bir şeyler verse güzel olur. Küçük ayıcıkları verdi. Olur. Yeşillerimiz geldi. Turuncular gelecek mi acaba? Bir tane üstüne turuncu oldu. Okey. Güzel. Başka da bir şey yok galiba. Neyse, iki bin T L Sensational'ımız fena değil. Son spinde de lütfen oraya bir şeyler öde. E gene iyi. Hiç yoktan iyidir. Altı toplar, lollipoplar da geldi. on dört bin yedi yüz liraya çıkarttı burada. Nice. Yeşillerimiz de geldi. yüz yirmi sekiz alamıyoruz ha. Kırmızılar gelebilir mi? Olmadı. Olsun, güzel. Burada Sensational'ımızla beraber hepsini topladık. Topladık. Son üç spini topladık. Kasamızda direkt iki katına çıkarttık. Okey, devam edeceğiz. Biraz daha yükseltelim. Bazen oyunlar yükselttikçe veriyor. Ben de onu denemek istiyorum açıkçası. Burada bir dört bin sekiz yüz alalım. Hiç engelimiz yok. Kârdayken bir tık daha rahat oynayabiliyoruz tabii ki. Siz de oyunlarınızda bunu deneyebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. En azından zarardayken arttırmayın. Kâra geçtiğiniz zaman arttırın. E G T'de de biliyorsunuz, E G T oynarken zarardayken gamble yapın diyordum. Normal zamanlarda yapmayın. Burada da bence zarardayken sadece arttırın ki, ee, pardon, sadece kârdayken arttırın ki en azından kazanma şansınızı arttırın. Çünkü bakiye düştükçe düşük betlerle almanız bir tık daha avantajlı olabilir. Onu söyleyeyim. Uzatma gelmedi. Hala şansı var. Yıldızlar gelecek. Biraz daha şansımız olacak. Yok. Evet, iyi bir turun üstüne kötü bir tur devam ediyor şu anda. Kalplerimiz geldi ama yeşiller de gelecek gibi. Okey. Kalpler tek başına bir anlam ifade etmiyordu ama yeşiller buraya böyle gelince güzel oldu. Nice. Güzel, orası sürüyor ama iki spinimiz kaldı. Buraya bir şeyler yapar mısın lütfen? Sensational'ımız fena değil, onu söyleyeyim. Bir şeyler daha yap. İki spinde alabiliriz parayı buradan. Hadi be.
Okey, hiç yoktan iyidir abi. Zarara sokmadı bizi, gene katladık kasamızı. Neredeyse üç katına yakın. iki buçuk katı diyelim. Devam. Biraz daha yükseltmeli miyiz onu bilmiyorum. Aynısından alacağım. Tam emin ol- olamıyorum şu anda. yirmi K bakiyemiz iki katına katladığımız bakiyemiz olduğu gibi kalsın orada. Buradan da para alabilirsek yükseltmeyi düşünürüz. Tekrar. Yıldızlar geliyor mu anlayamadım. Yok. Lollipoplar güzel ama hiçbir şey yok. Çok çok erken geldi. Gene geliyor. Uzatma olsun bari burada. Şimdi gel. Hadi artık, kaçıncı oldu bu? Şu uzun sosis şekerlere de bir isim bulalım ya. Tam olarak ne deniyor acaba bunlara? Biz ne desek bilmiyorum ya. Mantıklı önerileriniz varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. yedi yüz on beş T L'lik kötü bir ödeme yaptı burası. Düşmek istemiyordum aslında ama mecburen düşeceğiz. Bir dört bin sekiz yüz daha alayım. Evet, iki katına çıkmıştık. Biraz altına düştük ama hiç belli olmaz. Buralarda bir yerlerde bir kere daha alabiliriz. Çünkü bazı spinler ödemiyor gördüğünüz gibi. Hadi artık boş geçme lütfen. Bari burada bir şeyler yapalım. Videoyu ileri saranlar için bir kere daha hatırlatmasını yapalım. Telegram'da on beş K nakit ödülümüz var arkadaşlar. Nakit çekilişimiz var. Ee, hepiniz kolayca gelip katılabilirsiniz. Sadece Telegram'da e, bulunmanız ve size bir forumda bilgiler verdik. Onları doldurmanız yeterli oluyor. Onun haricinde videoya da yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü videonun altındaki yorumlardan da beş kişiye güzel bir bonus aktaracağımızı söylemiştik. Çok kötü gidiyor ya. Bak yani iki tur, yani kötü gelen turlar aşırı kötü, iyi gelen turlarda fena değil gibi şu ana kadar. yedi binlik bir satın alım daha yapalım. on K kasamız kalsın. Belki onu da farm olarak değerlendiririz. Buradan bir şey alamazsak. Hadi lütfen oyun biraz hareketlen be.
Okey, bari buraya uzatma gelsin. Yıldızlar gelsin. Güzel, uzatmayı aldık. İlk kez hem de yedi binlik satın alımla. Nice. Artı on spinimiz var. Bakın burada bir tık avantajlıyız artık. Yani free, ekstra free spin bulduğunuz zaman bu oyunda çok avantajlı oluyorsunuz. Biz şu anda son derece güzel bir tur oynuyoruz diyebilirim. on beş spinimiz var daha. Yeşiller geliyor mu? Yıldızlar. Aa, kaydı. Okey, fena değil. Sağ tarafı, board'un sağ tarafı bayağı kuvvetlendi, onu söyleyeyim. Sol tarafına da bir şeyler geliyor. Yıldızlar devam edecek mi? Olmadı. Gayet güzel. Sağ tarafı akmaya devam ediyor arkadaşlar. Nice. Çok güzel. Biraz daha. Hala gidiyoruz. Kesti. Okey, güzel sensation'ımızı aldık. Base'ini çıkartmaya çok az kaldı. on spin'i neredeyse sadece kar için oynayacağız şu anda. Geriye kalan on iki spin'i neredeyse tamamını kar için oynayacağız hatta. Lütfen şu sağ tarafı birazcık daha neşelendirebilir misin oyun? Güzel. Peki her türlü ödeme okey burada bence. üç bin dokuz yüz yetmiş hiç fena değil. Neredeyse dört K. Bir uzatma daha geldi be. Nice. Oğlum burada çok güzel para var. Max win'e gider miyiz acaba? Onu merak ediyorum. Yapabilirsek ne olur ya. Hiç max win'im yok oyun ya. Sugar Rush'ta olsun, bir tane olsun ne olur yani. Çok güzel ödeme burası da. yirmi sekiz bin beş yüze çıkarttık kasamızı. on altı bin beş yüz doksanlık bir ödeme. Mükemmel. Çok güzel kalpler de geldi. elli iki K'ya kadar çıktık. Devamı var mı? Lütfen oyun burayı gel. Burayı, burası gelsin yani. Burayı gel ne demekse artık. Şu ana kadar harikasın ama bunun üstünde potansiyelin olduğuna eminim. Lütfen bir şeyler dağıt bize oyun. Ya mükemmel olmadı mı? Sağ tarafımız şu an efsane yani. Herkesin hayali, anladın mı? Dream board. Net Dream board. Buraya mutlaka bir şeyler gelmesi gerekiyor. on iki spinimiz var. Ne olursun max win'e bile çıkabilecek potansiyeli var şu anda bu board'un. Ama at bir şeyler lütfen, boş geçmeyelim. Abi sağ tarafta hele bir bölge var. altmış dörtler, yüz yirmi sekizler hepsi iç içe. altmış üç K'ya kadar çıktık. Devam et ne olur. Artık sol tarafımız da kuvvetli. O kadar fazla spin oynadık ki sekiz bin dört yüz otuz beş sensational. Hani şey diyorsunuz ya sürekli vurduğun gol olsun. Olacak. Bu board'da olur.
altı bin beş yüz de burada. Lütfen git, çok heyecanlı. Nice, çok güzel topları getirdi oraya. Mükemmel. Bir de yüz yirmi sekizlere bakar mısınız millet? Oraya bir şeyler indirmemiz daha lazım. Hala daha. Hala daha potansiyelin altında bence bu board. yüz beş K'ya kadar çıktık. Hadi oğlum oyun. Hadi oğlum oyun. Hadi oğlum oyun. Zorla birazcık şuraları. Hadi oğlum. Baksana şu inceden bir yüz yirmi sekizini aldı sadece oranı. Güzel burası da. Okey. Devam edelim. Bir uzatma daha yapıyormuş. Düşünsenize. Yok artık dersin bak. Hadi oğlum şu yüz yirmi sekizleri mutlaka yap. Kalplerimiz ah gelmemiş. Hadi bir uzatma daha. Hadi bir uzatma daha. Max'ine garantileyelim. Olmadı be. dört dört yüz seksen de burada. yüz yirmi K'ya kadar da çıktı kasamız. Lütfen şu yüz yirmi sekizlerin artık üstüne bir şey koyar mısın? Hadi oğlum. Hadi ayıcıklar. Hadi yıldızlar. Hadi güzelim kalpler. Lollipoplar. Bir şeyler yapın. Sevgili Sugar Rush çok güzel. otuz iki bin dört yüz seksen aldık oradan. Artık son spin'e geldik. Bir şey daha. Bir şey daha. Hadi oğlum. Hadi bu board'u bir daha bulamayız. Bir tane daha yapıştır oraya lütfen. Hadi. Ah be, kaçırdık. yüz elli altı K. Totalde yüz altmış altı K. İzlediğiniz için çok teşekkürler millet. Bence Sugar Rush'ın en güzel winlerinden bir tanesi oldu. Benim kişisel olarak en büyük kazancım oldu bu Sugar Rush'ta. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Telegram adresimize ve Discord'umuza da hepinizi bekliyoruz. Abone olmadan da ayrılırsanız küserim. Hoşçakalın, şansla kalın millet.